Revitdaşlar, <clears throat> villa dışındaki oturma yerleri, oturma yerinden inen merdiven şurada ve şurada, onlar hariç, şu alanlar, yaya yolları, araç yaklaşım yolları hariç, villa içinde kalan kısımlarda e, döşeme tariflerini yapacağız. Onun için e, şu e, her iki kat için tabii şu villanın döşeme işlerine bir girelim bakalım. Şu alt köşedeki e, giriş katı yatak odasının döşemesini tıkladık. Ve e, burada Edit Type'la döşememizi açtık. Structure Edit'ten döşememiz üstüne gerekli e, döşeme e, üstü ince işlerin tarifini yapıyoruz. Burada ben tarifleri yapıp öyle e, döneyim. üç tane e, layer install ettik, insert ettik. Bu layer'lardan e, core'a en yakın olanı membrane, sonra e, işte bir şap, sonra da bitiş malzemesi. Kalınlık olarak bitiş malzemesinde üç santim, şap için beş santim, membrane layer'ı sıfır geçmek zorundayız. Malzeme olarak da en üstteki kalan malzememiz bizim oak wood flooring. Altta concrete sand cement screed, e, membrane layer olarak da damp proofing koyduk. OK dedik. Apply OK dedik ve e, bitirdik. Şimdi realistik olarak e, görüntüledik. Gördüğümüz şekilde e, ahşap parkemiz bu oda için döşenmiş oldu. Bir üstteki e, oda şurasını depo olarak kullanıyorduk veya giyinme odası veya adını siz ne koyarsanız çok amaçlı bir oda. Oranın döşemesini ayarlıyoruz. Onun için e, bizim e, döşemeyi seçtikten sonra Edit Type'la biraz önce yaptığımız gibi tabakaları tarifliyoruz. Seçimlerimizi yaptık. Finishing layer olarak, yani ince iş olarak seramik tile yirmi beşe yirmi beş e, fayans veya seramik seçtik. OK dedik. Apply OK dedik.
Realistic View'dan e, normal wireframe'e geçtik. Bu seramik e, şeylerini görebilmemiz için taramalarını. E, dikkat ettiyseniz ben burada tam tekrar geleyim orada malzemelere e, ve bakalım. Okey. Pardon, seçmemişiz. Seçtik. Edit dedik. Tekrar edit dedik. Şu malzememizin üstünde malzemeye geldik. Ee, şurada her ne kadar iki yüz elli yazıyorsa da ben e, bunları editleyerek otuz santime çıkardım. Ee, şu render appearance'ı iptal ettik. Ceramic tile. Ee, ha. Şurada normalde e, bizim bu siyah gelir. Fakat biz bunu griye çeviriyoruz. Şu veya şu. Şu daha güzel veya biraz daha açık bir gri istersek böyle. Ona çevirip e, apply edersek Texture Alignment'da da e, istersek bunları e, farklılaştırabiliyoruz. E, şey olarak, konum olarak. Şurada tıkladığımızda şunun editini yaparsak her ne kadar burada yirmi beşe yirmi beş diyorsa da biz bunu üç yüz olarak e, tarifledik. Şurada otuz santim, otuz santim açı olarak da sıfır koyduk. Cross hatch. OK dedik. OK dedik. Apply. OK dedik. OK dedik. Apply. OK dedikten sonra bizim tarama çizgilerimiz daha açık e, bir gri tonda çıktı. E, aynı şekilde ben diğer mekanları da e, ayarlayıp dönüyorum. Zemin katta e, bazı malzemeleri tarifledik ve üst katta da aynı şekilde e, malzemelerimizi tarifledik. Ve e, şeyde e, mesela realistik olarak baktığımızda e, tabi merdiven boşluğunu ve yanındaki pencereye henüz çalışmadık ama yani aşağı yukarı böyle bir e, görünümümüz var. Alt katta o çatıya çıktık. Giriş katında böyle bir e, hidden line olarak görünüşümüz var. Realistik olarak baktığımızda da şöyle bir görünüşümüz var. E, Revit taşlar.